Merhaba arkadaşlar, ben İremnur Bülbül. Bugün Kızılboğa Danışmanlığa konuk oldum. Üniversite sınavı hakkında konuştuk. Hepinize yararlı olmasını umuyorum. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar, sevgili takipçilerim, değerli dostlar, sevgili öğrenciler, kıymetli anne babalar, hoş geldiniz bu programa da. Başaranların Ayak İzlerinden programı, video çekimleri yapıyoruz. Türkiye'de derece yapan ya da arzuladığı hedeflerine uğraşan bu sene üniversitede olan öğrencilerle görüşüyoruz. Şimdiki konuğum İrem. Sevgili İrem, seni biraz tanıyabilir miyiz? Kendini tanıtır mısın?
Ben İremnur Bülbül. Yusuf Kalkavan Anadolu Lisesi'nde Mersin'de okudum liseyi. Okul birincisiydim. Bunun büyük bir avantajı oldu benim için sınav zamanında. O şekilde istediğim bölümü tutturdum. Yani ben Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesindeyim.
Nereyi kazandın İrem? Hı hı.
Her zaman tıp istemiştim zaten. O yüzden tıp kazanmak ilk hedefimdi benim. Mutluyum bu durumda.
Çok güzel. Geleceğin kıymetli sağlık emekçilerinden, doktorlarından birisin artık, adayısın.
Umarım.
Adayısın. Şimdiden başladın. Arzun hep tıptı ve tıpı kazandın.
Evet, her zaman tıp istiyordum.
Ha. Ne zamandan beri istiyordun tıpı İrem?
Yani şöyle bir şey, zaten çoğu çocukta olduğu gibi ilkokul zamanlarında bile böyle bir tıp aşkı oluyor çoğu kişide. Hani bu ailenin etkisiyle olabilir veya hani çocuğun kendi isteğiyle olabilir. Benim her zaman kendi isteğimdi. Ailem de hep destekledi hani tıp okumamı. İlkokuldan beri hep bir doktorluk aşkım vardı zaten. Yani o zamandan beri bunun için çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden yani benim için çok güzel bir sonuç oldu. Evet.
İstediğin Mersin istiyor muydun?
Yani şehir olarak çok büyük bir şeyim yoktu, takıntım yoktu o konuda.
Ha.
Sadece tıp olsun istiyordum yani. Çünkü hani tıp fakültesinde önemli olabilir üniversite ama hani diğer fakültelere göre o kadar da büyük bir fark yaratmıyor üniversitenin o şehri falan hani.
Hı hı.
Sonuçta tıp diye düşünüyorum bu konuda ama Mersin olması benim için daha da iyi oldu. Ailemin yanındayım. Hani 6 senelik çok uzun bir süreç. Onun uzmanlığı falan da var. En azından daha rahat çalışabileceğimi düşünüyorum ailemin yanında. Yani Mersin'de aynı.
Mersin'de istediğim bir yerde. Peki sevgili İrem, seni dinleyen çocuklar var, gençler var.
Ben biraz daha erkenden başlatıyorum. Daha önce buradaki arkadaşlarımdan biriyle konuştuğumuzda bu bir maraton demişti. Üniversite senesi kazanılmaz, önceden bir altyapınız olması gerekiyor demişti.
Evet.
Fakat altyapınız var diye 12. sınıfta da öyle yatmayacaksınız, çalışacaksınız ki kazanasınız demişti. Bunun bir maraton olduğunu ve erkenden başlamak gerektiğini düşünüyorum. Sen de okul birincisi olarak bitirdin okulu.
Evet.
Seni dinleyen çocuklar var, anne babaları var, çocukları okula gidenler var ve bazılarının akademik olarak çocuklarından beklentileri var. Çocukların da kendilerinden beklentileri var. Nasıl çalışsınlar ki arzuladıkları şey eğer başarıysa, akademik başarıysa, üniversitede iyi bir bölüm okumaksa, iyi bir yere gitmekse, yani böyle bir arzuları varsa o çocuklar ne yapsınlar, nasıl çalışsınlar?
Yani öncelikle çocukta böyle bir çalışma aşkının olması gerekiyor. Hani kendi hedeflerini kendisinin belirlemiş olması gerekiyor. Ailenin bu konuda herhangi bir meslekte, bölümde bir dayatmasının olmaması gerekiyor. Hani onun için en iyisini olduğunu düşünebilirsiniz ama çocuğun ne istediği de çok önemli. Eğer çocuk kendi istediği bir şey için çalışıyorsa zaten daha başarılı, daha hırslı, daha azimli oluyor. Öncelikle ilkokul, ortaokul böyle hedeflerin belirlenmesi, böyle çalışma düzenlerinin biraz daha oturması gerekiyor. Böyle ufak ufak hani hırsın biraz başlamış olması gerekiyor çocukta. Bir şey başarma isteğinin başlamış olması gerekiyor o zamanlarda. Liseye geçtiklerinde 9. sınıf hani yeni bir ortam, yeni bir şeye başlıyorlar, yeni bir okul, yeni arkadaşlar, yeni öğretmenler. 9'da bazen tökezleyebiliyor insanlar.
Hı hı.
Hani yenilikler var çünkü ortada, alışma süreci oluyor. 9'da böyle biraz daha adapte olma süreci, hani o zaman çok fazla sıkılmaması gerekiyor çocukların, öyle düşünüyorum açıkçası ben.
Hı hı.
Asıl konu 11'de başlıyor. Yani 11'deki dersler 9 ve 10'a göre daha ağır oluyorlar. Özellikle kimya, fizik, biyoloji. Bu dersler hani orada iyi öğrenilmiş olması gerekiyor 11. sınıfta.
Peki nasıl iyi öğrenirler 11'de sence? Nasıl çalışsalar iyi öğrenirler?
Yani öncelikle dinlemek çok önemli. Hani çocuk kendi çalışabilir ama okulda bir öğretmenden dinlemiş olması gerekiyor. Hani dersi dinlemeyip evde ben hallederim falan havası olmaması gerekiyor.
Hı
Çünkü bir öğretmenden dinlemek kendi çalıştığı gibi olmuyor.
hı.
Öğretmen çok daha şey katabiliyor. Hani kendi çözüm yolunu katıyor, nasıl ilerlemesi gerektiğini gösteriyor öğrenciye. O yüzden öğretmenin rolü çok büyük bu konuda.
Hı. Yani uzmanların bizim kitaplarda yazılan ders derste öğrenileri sen de o zaman destekliyorsun.
Evet, yani mesela ben o kadar çok fazla çalışmıyordum 9, 10, 11'de ama öğretmenler her zaman önceliğimde öğretmenin anlattığı şeyler. Hiçbir zaman ders kaçırmamaya çalıştım.
Dersleri çok iyi takip ediyordum.
Bir parantez açayım sevgili İrem. Şimdi böyle başarılı çocukları buraya aldığımda, akademik olarak istediği sonuçlara ulaşan çocukları ben çok çalışmıyordum dediklerinde sanki böyle peşinden gelen diğer gençler, diğer çocuklar aslında o işte Ozan abim, işte Şiar abim, İrem ablam onlar da çalışmamışlar. Ben de çalışmayayım, ben de başarırım zaten gibi bir yanılgıya da düşüyor olabilirler. Mesela bazı öğrenciler çok çalışmadım yine de kazandım diyorlar ama mesela senin çalışmadığım dediğin aslında yine de bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Yani ben çalışmadım derken kendimi 12. sınıftaki o süreçle kıyaslayarak çalışmadım diyorum. Çünkü 12. sınıfta çok yoğun bir çalışma şeyi var, yani süresi var.
Temposu. Hı.
Aynen, temposu var. Benim çalışmadım demek istediğim 12 kadar hani şey yapmıyorsunuz, ciddiye almış olmuyorsunuz dersleri. Ama hani 9, 10, 11'de öyle boş vermişlik olmaması gerekiyor.
12'de sen
Yani çalışmıyorum dediğim şöyleydi. Hocayı çok iyi dinlerdim ders esnasında. Hani konuyu bildiğimi, anladığımı öğrendiğim an direkt test çözmeye başlardım. Hani konuyu atlayayım, bu iyiymiş, bunu yapabiliyorum gibisinden değil.
harika.
Yine bir çalışma var ama 12'ye göre kıyasladığımda hani 12 kadar yoğun olmuyordu o zamanlar.
Hı hı. Sevgili İrem, tam bu senin söylediğine bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi hocayı iyi dinlerdim diyorsun. Holzman ve Brown ders çalışma tutum ve alışkanlıklarıyla akademik başarı arasında ilişkilerle ilgili bir ölçek geliştirmişler. Bu ölçeği ben de uyguladım ve yüksek lisans tez çalışmamda bilimsel bir araştırma yaptım. Bilimsel araştırmada ilkokul 4, 5, 6, 7'de uyguladım ama 7, sonra 8'de de uyguladım. 7'de uyguladığımı yayınladım. Diğerlerini yayınlamadım. Kendimde kaldı ama bazılarının analizini yaptım. Orada başarılı öğrencilerle, akademik olarak akademik başarısı yüksek öğrencilerle akademik başarısı düşük öğrencilerin arasında bir tutum farkı vardı. Şöyle bir farktı. Akademik başarısı yüksek olan öğrenciler öğretmenin derste tahtaya yazdıklarını defterine geçiren öğrencilerin içerisinde yüksek olarak çıktı. Yani sınıfta dersi dinleyen ve öğretmenin tahtaya yazdıklarını defterine yazan öğrenciler daha başarılı çıktı testin sonucunda. Sen de öğretmenin mesela hangi ders olursa olsun tahtaya aldığı notları defterine geçiriyor muydun?
Tabii ki zaten dersin hani derse katılma konusunda yazmanın çok büyük bir önemi var. Eğer siz hocayı takip ederek defterinize geçirirseniz hocadan bir kere dinliyorsunuz, bir de yazarken aynı şeyleri bir daha tekrar ediyorsunuz. Evde zaten bir yarım saatlik sürede onu bir kere daha okuduğunuzda hani o konuyu unutma şansınız veya o konuda bir şey kaçırma şansınız çok düşük oluyor. Yani Yazı yazmak ders esnasında hocayı dinlemek kadar önemli bir şey.
Aynı zamanda dikkatin kopmalarını da engelliyor değil mi?
Aynen.
Dikkatin derste kalıyor ve o konuyu derste daha iyi anlıyorsun.
Evet.
Yıllar önce bir okulda seminer vermiştim, bir lisede. Demiştim ki çocuklar, öğrendiğim kadarıyla başarılı çocuklardan yaptığım eğitim danışmanlığında birlikte yol yürüdüğüm öğrencilerden de öğrendiğim bir şey var demiştim. Böyle çok soru çözmek diye bir öneri var genelde. Çok soru çözün, çok soru çözün. Ama önce konunun mantığını anlayın, ondan sonra soru çözün. Konunun mantığını yeteri kadar anlamadan soru çözmeyin demiştim. Yani bunu ille hedeflemeyin. Sen de bunu vurguladın. Yani hocayı iyi dinlerdim, bildim, anladım, ondan sonra soru çözüyorum.
Aynen. Yani eğer bir konu hakkında test çözeceksem o konuyu tamamen hani bilmiyorsam en küçük bir yere bile kafamda takılmışsa onu öğrenmeden asla başlamazdım soru çözmeye. Çünkü soru çözmek anladığın şeyin pekişmesini sağlıyor. Hani tam olarak anlamadığınız bir şeyin sorusunu çözmek yani faydalı olabilir ama tamamen anlamayla çözmenin o kadar bir etkisi olacağını zannetmiyorum açıkçası.
Hı hı. Buna bir ek, bilmiyorum sen ne söylersin bu konuda. Şimdi diyelim ki konuyu anladık bir derste.
Evet.
O derste o konuyla ilgili fasikül soruları var. Yani sadece o konuyu kapsayan sorular var.
Evet.
Bu soruları çözmek konunun tam oturmasını sağlıyor. Fakat deneme sınavlarını çözmek, farklı farklı kaynaklardan bu konuyla ilgili soruları çözmek o konuya tam hakim olmanı sağlıyor. Ne dersin? Öyle mi yapsınlar? Nasıl çalışsınlar?
Yani o konunun testini kesinlikle zaten çözmeleri gerekiyor. En azından 2-3 tane test çözülmesi gerekir. Sadece o konuyla ilgili.
Bu kaç soruya denk geliyor oku? Mesela konuyu anladılar.
Yani konuya bağlı. Şimdi matematikteki türevle başka bir konu arasında fark var.
Hı hı. Fark var. Evet.
Ama işte ben artık soruları takılmadan çözebiliyorum, bu konuyu iyi anladım diyene kadar fasikülden ilerlemeleri gerekiyor zaten.
Hı hı.
Hocalar da bunu zaten çoğu zaman teşvik ediyorlar bu konuda öğrencilerine.
Hı hı.
Ondan sonra deneme sınavlarına geçilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü deneme sınavı sadece o konuyla ilgili değil.
Hı hı.
O bir karmaşa var deneme sınavında.
Evet.
O yüzden deneme sınavına kendilerini hazırlamaları için önce bir fasikül gerekiyor.
Yani bir artık çözüyorum, takılmadan hepsini çözüyorum diyebilmeleri gerekiyor.
Evet, aynen.
Peki mesela konu konu var. Diyelim ki işte sayılar, köklü ifadeler bu şekilde gidiyor.
Bir konuyu çözdüm, işte dinledim derste ama yeteri kadar anlamadım ama yeni bir konu geliyor. Ne yapacağım o anlamadığım konuyu? Yeni konuya geçip o yarım kalsın mı yoksa onu pekiştirip mi gideyim?
Ya zaten yeni konunun bir bağlantısı varsa önceki konuyla önce o konunun halledilmiş olması gerekiyor. Mesela benim anlamadığım konu olduğunda ben okuldaki hocalardan yardım alırdım. Hani ayrıyeten yanlarına gidip o konuyu tekrardan anlatmalarını isterdim.
Hı.
Bana onlar da kırmıyorlardı beni. Hani yardımcı oluyorlardı bütün konularda bana. Yeni konuyu öncekini bitirmeden yeni konuya başlamak zaten aklınız hep bir önceki konuda olduğu için yeni konuya da çok fazla şey yapamıyorsunuz. Hazırlayamıyorsunuz kendinizi. Önce bir önceki konuyu bitirmek gerekiyor.
Yani tam anlamadan geçmesinler.
Aynen. Çünkü zaten aklınız bu sefer mesela önceki konudan yapamadığınız bir soru gördüğünüzde hemen yetersiz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Önce o konunun halledilmiş olması gerekiyor.
Hı.
Bir adım öne çıkmak için.
Hı hı. Teşekkür ederim. Yani konuyu halledip geçsinler.
Evet.
Peki, peki zaman yönetimi işte yani çalışmak sıkıcı geliyor. Yani mesela siz böyle sorumluluk sahibi olan başından beri böyle gayretli öğrencilerdiniz. Birinin size kalk ders çalış demesine ihtiyaç duymadan kalkıp çalışıyordun anladığım kadarıyla. Ne dersin İrem?
Evet.
Peki böyle anne babaları bunu çalış, bunu yap diyen ama işte şundan sonra dur tablete gireyim, bilgisayara gireyim. Onlara önerin nedir o gençlere, anne babalara? Nasıl yapsınlar? Nasıl olur böyle?
Yani önce bir çocuğun gözetlenmesi gerekiyor açıkçası. Böyle bir iki hafta hani kendi haline bırakıp çalışıyor mu, sorumluluklarını yerine getiriyor mu diye bir kontrol edilmesi gerekiyor uzaktan da olsa. Ondan sonra eğer çocukta bir şey göremiyorlarsa, bir hareket göremiyorlarsa, ders konusunda bir ilerleme fark etmiyorlarsa hani olaya el atabilirler ama bu baskıcı bir tutumla olmaması gerekiyor. Hani bunu yapacaksın, bunu yapman gerekiyor gibi değil. Bunu yaparsan senin için iyi olur deyip tercihi ona bırakmak gerekiyor. Çünkü tercih çocukta kaldığı zaman çocuğun daha böyle bir isteği olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki bu tercihini doğru kullanamayan mesela tam bağımlılık boyutunda değil ama bağımlılık olunca farklı. Böyle tablette, telefonda, bilgisayarda çok zaman geçirmek isteyen çocuklar yine de zaman geçirmek istiyorum dediğinde anne babalar böyle kararlı olsun kesinlikle onu engellesinler mi? Yoksa ya çocuk işte bilgisayarda kalmayı, tablette oynamayı seviyorsa bırakayım öyle mutlu olsun mu desinler?
Yani çocuğun tabletle Telefonla ilişkisinin ne kadar süreli olduğuna da bağlı. Hani eğer mesela küçük ilkokul, ortaokul yaşlarındaysa, o sınıflardaysa belki çocuğu o kadar sıkmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Hani çocuğun ödevleri, dersleri yaptırılabilir ama ellerinden kesinlikle telefon, tableti almak çocuğu hani geri de çekebilir ders konusunda. Hani biraz daha sinirlendirebilir çocuğu, daha kötü sebeplere de yol açabilir. Ama lisede çocuğun zaten bunu kendisinin artık anlayıp uyguluyor olması gerekiyor. Yine de aynı şekilde telefon ve tablet de o şekilde ilerliyorsa derslerine ya ailenin bir yerde müdahale etmesi gerekiyor.
Müdahale etmesi gerekir. Teşekkür ederim. Şimdi aklın yolu bir. Biz şöyle bir şey söylüyoruz. Hürol hocamın şöyle bir güzel bir metaforu örneği var. Diyor ki küçük çocuk işte elindeki bir şeyi prize sokmaya çalışıyor. Siz ebeveyn olarak ne yaparsınız? Yapma dersiniz. İyi, dur anne sokayım dersin ya da baba sokayım. Yapma dersin. İlle de sokmak ister. Hayır. Şimdi bu sana zarar veren bir şeyse hayır yapmayacaksın. Şimdi nasıl burada kararlı oluyorsanız önemli olan zehir değil dozdur diyorlar. Şimdi bazen mesela gerçekten çocuğun akademik kapasitesi, altyapısı çok uygun ama telefona, tablete o kadar çok zaman veriyor ki bir süre sonra ders çalışmıyor, sorumluluklarını yerine getirmiyor, dersten koptukça aslında akademik başarısı ve yaşamı gittikçe kötüye gidiyor. İşte burada bunun sağlıklı yönetmesinde ebeveynin kararlı olması gerektiğini sen de söylüyorsun. Peki sevgili İrem. Peki kitap okudun mu İrem?
Kitap 11-12'de çok ağırlıklı okumadım ama ondan öncesinde hani kitaplar konusunda bir ilgim vardı kitaplara açıkçası. O zamandaki bu kitap birikimim bana paragraflarda çok yardımcı oldu.
Faydası oldu mu sana?
Evet, çok hani paragrafta soru kaçırmadığım denemeler çok fazlaydı. Bir de paragraf zaten Türkçenin yarısından fazlası neredeyse.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kitap okuma 11-12'de biraz zaman kaybı gibi gözükebilir. Ama ondan öncesinde bol zaman var kitap okumak için.
Hı hı. Hı
Çocuğun kitap okuması çok önemli.
hı.
Özellikle 12'deki paragraf soruları için.
Daha önceki okumalarında sana bu paragraf sorularında fayda sağladı.
Evet. Sadece paragraf değil, matematiğin problemleri, çünkü matematik şu an bütün konular probleme çevrili bir şekilde sunuluyor öğrencilere. Matematik konusunda da çok yardımcı oluyor.
Evet, peki o zaman kitap okumak özellikle yeni nesil sorular denilen soruları çözmek ve anlamak için oldukça yararlı.
Evet.
Erkenden başlasınlar anne babalar çocuklarına kitap okuma alışkanlığı kazandırmaya ya da arzulu olanlar öyle yapsınlar. Deren, senin sorun var mı İrem ablaya? Bir sorun olsa nasıl çalışmakla ilgili var mıdır?
Yok. Peki. Deren'in bir sorusu yok. Peki heyecanla ilgili ne söylemek istersin sevgili İrem?
Yani heyecan bir yere kadar olması gerekiyor zaten. Hani canlı tutuyor sınav anında öğrenciyi. Böyle stressiz, heyecansız şekilde giren öğrenci zaten bırakmış gibi bir görüntü, aynen.
Biraz heyecan gerekli yani. Ha?
Ama biraz da heyecan gerekli. O sırada hani heyecanla birlikte hırs ve azmin de olması lazım. Ben bu soruları yapacağım diyebilmeli mesela. O heyecanla, o istekle girmeli deneme sınavlarına.
Hı.
Bu öğrenciye büyük oranda başarıyı zaten getiren şey.
Hı. Ben bu konuda şöyle diyorum. Diyorum ki sen ne dersin bilmiyorum, ne düşünürsün. Diyorum ki sınav günü geldiğinde, sınavdan bir gün önce ben elimden gelen her şeyi yaptım diyebiliyorsan, vicdanın rahatsa, duygun da heyecanın da sakindir diyorum. Ne dersin?
Ben zaten sınava arabada güle oynaya gittim açıkçası. Hani çünkü yeteri kadar çalışmış olmanın bir rahatlığı vardı üzerimde.
Hı hı.
Sadece tek sıkıntım pandemi sürecinde bir 2-3 aylık yavaşlama oldu konularımda, ders çalışma hızımda. Onun dışında yani çok rahat gittim sınava.
Hı.
Bunun etkisini de gördüm zaten.
Yani yapmam gerekeni yapmış olmanın rahatlığıyla gittin.
Yap, aynen. Onun rahatlığı çok önemli. O vicdan diye yani o çok etkiliyor açıkçası.
Hı hı.
Mesela ders çalışmadığınız gecede bile oluyor. Hani bugün ders çalışmadım.
Hı
Onun vicdan azabıyla uyumak bile oluyordu bazen bende.
hı. Hı
O yüzden o rahatlığın olması gerekiyor öğrencide.
hı. Hı hı. Teşekkür ederim. Peki böyle canı sıkıldıklarında, yorulduklarında o çalışmaya tekrar başlayabilmeleri için ne önerirsin? Ya çok yoruldum, of çalışmak istemiyorum dediklerinde.
Ya öncelikle hedeflerini hatırlamaları gerekiyor. Eğer kendileri hatırlamıyorsa birinden yardım alarak bu hani hedeflerini gözünün önüne getirmesi gerekiyor.
Hı.
O 1-2 günlük sıkıntıyı değil de böyle bir 5-6 hani 4 senelik 4 seneden sonrası için yaşayacakları rahatlığı, hani o huzuru hissetmeleri gerekiyor. Yani bir iki gün sıkılırsınız. Onda bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama bu sıkıntı bir hafta, 2 hafta, aylarca sürüyorsa birinden illa bir yardım almaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü o zaman kaybı sınavdan sonra da mesela etkiliyor öğrenciyi. Keşke bu zamanlarda çalışsaydım dememek için kendini biraz itmesi gerekiyor çalışma masasına doğru. Yani oturup ders çalışması gerektiğini öğrencinin bilmesi gerekiyor.
Hı. Ben şöyle yapıyorum İrem. İki sandalye koyuyorum.
Sandalyenin birinde çalışmış, sorumluluklarını yerine getirmiş, gayret etmiş ve gerçekten o dönemi çok iyi geçirmiş bir öğrenci olarak sınavın bir gün öncesindesin diyorum. Sonra sınava girdin ve sınavdan çıktın. Sınavın çok iyi geçti ve kendini çok iyi hissediyorsun. Geriye dönüp bak bakalım bu zamanını nasıl geçirdin, sıkıldığında, yorulduğunda, çalışmak istemediğinde buna rağmen ne yaptın da böyle elinden gelen, yapman gerekenleri yaptın. Şimdi sınavın iyi geçti, vicdanın rahat bir şekilde sınavdan çıkıyorsun. Vicdanın rahat bir şekilde giriyorsun, huzurlu bir şekilde sınavdan mutlu bir şekilde çıkıyorsun. Böyle bir yol gösteriyorum. Bu sandalyede bu yolu düşün diyorum. Hayal ettiriyorum. Sonra ikinci bir sandalyeye oturtuyorum. İşte canın ders çalışmak istemiyordu, çalışmadın. Telefona girdin, WhatsApp'ta yazıştın, sosyal medyada gezindin. Sonra çalışırım, yarın hallederim, erteledin. Sınav öncesi böyle çok eksik konuların var, yapmadıkların var. Sınavın kötü geçti ve sınav sonrasındasın, arkadaşların gitti ama sen gidemedin, sınavın kötü geçti. Ailen ne düşünür, sen kendi kendine ne söylersin, duygun nasıl? Keşke neyi değiştirseydim diye düşünüyorsun. İki sandalye. Sonra diyorum ki hangi sandalyeyi seçersin? Sonra bu kötü geçen hayalde diyorum ki keşke ne yapsaydım diyorsun. Aha işte şimdi sana bir fırsat doğdu. Geriye gel, şimdi bugünün başındasın, şu andasın. Şimdiden değiştirebilirsin bu yolu. Yani şeyi düşündüğümüzde, evet sıkıldığımızda, çalışmak istemediğimizde, çalışma isteğimiz gelmediğinde hedefini, hedefe ulaştığında neyi kazanacağını, neyi kaybedeceğini düşünmeleri bunları motive eder diyorsun.
Aynen. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Bugünlerde yine ben çok konuşuyorum çünkü önceki videolarımdan dönüt vardı. Hocam siz de biraz daha konuşun diye. Peki ders çalışma isteğin gelmediğinde ne yapıyorsun? Yani ile her zaman istek gelmiyor.
Yani evet, bu süreçteki bu sınava hazırlanma 12. sınıfta ortalara doğru biraz böyle isteğim azalmıştı. Ama isteğim azalmasına rağmen şöyle bir etken vardı bende. Etrafımdaki insanlar çalışıyordu benim. Ben onları gördüğüm için kendimi zorluyordum çalışmaya. Onlar sayesinde de biraz çalışıyordum açıkçası.
Hı hı.
Hani çevre de etkili çocuğun bir örnek olması gerekiyor önünde.
Çevrede etkili. Hı hı.
Hani çalışan, düzgün bir şekilde konularını yetiştiren, sınavlarına giren bir örneğin olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden çevre de benim için olumlu bir etki bırakmıştı.
Böyle bir modelin, böyle bir örneğin arkadaşın olması da insan isteğin gelmese bile çalışıyorsun.
Aynen. Olması gerekiyor. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Peki yarın yaparım, sonra yaparım düşüncesiyle nasıl başa çıkıyordun? Böyle ertelemek, ya bugün böyle bir erteleme isteği oluşuyor ya bazen, çalışmıyoruz. Bizi çalıştırmayan bir safsaklama düşüncesi, erteleme. Yani mesela bu düşünce Buna nasıl başa çıkıyordun? Yarın yapayım, sonra yapayım düşüncesiyle geldiğinde.
Yani o gün yapmazsınız. Hani bir 3-4 saatinizi ayırıp ders çalışmazsınız.
<clears throat>
O gün rahat hissedersiniz kendinizi. Ama o biriken konular size 2-3 güne mal olabilir. Hani yeni gelen konularla. O yüzden ben mesela onu çok fazla yapmıyordum açıkçası. Çünkü farkındaydım. Bir gün hani 3-4 saat rahat olacağım diye 3-4 günüm benim daha sıkıntılı geçecek.
Hmm.
Çünkü yeni gelen konuyu anında anlayamıyorsunuz o şekilde. Geride kalan bir konu olunca aklınız hep o tarafta oluyor. O yüzden hani biraz zorlanması gerekiyor insanın. Zaten kolay bir şekilde yani başarıya ulaşmak, hani onu ödül olarak görmüyorsunuz. Ne kadar zorlanırsanız o kadar daha kendinizi başarılı hissediyorsunuz. İnsanın kendini biraz zorlaması gerekiyor bu konuda. Hani bugün bırakıyorum, dinleneyim yok. Biraz az da olsa hani o gün modunuzda olmayabilirsiniz ama az da olsa ders çalışmanız gerektiğinizi kendinize hatırlatarak masa başına geçip 3-4 tane de olsa test çözmesi gerekiyor mesela insanın.
Ya az da olsa, isteksizlik de olsa, erteleme düşüncesi de olsa masa başına geçsin, az da olsa çalışsın.
Aynen, yani ders çalışması gerektiğini unutmaması gerekiyor. Çünkü bu bir gün olur. Bir gün kendi bıraktı mesela. Ertesi gün der ki bugün de bırakayım, bir şey olmaz. Böyle devam eder. Hani artık bir süre sonra ders çalışmayı unutabilir insan. O yüzden düzenini bozmadan ilerlemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani isteği olmasa bile çalışsın.
Aynen.
Hı.
Zorlaması gerekiyor kendini.
Peki, peki sevgili İrem. Başaranların ayak izlerinden gidiyoruz. Nasıl çalıştılar, neler yaptılar, önerileri nelerdir? Kendi deneyimlerini paylaştılar. Sevgili gençler, sevgili İrem bizimle paylaştı. Öncelikle katıldığın için çok teşekkür ederim sevgili İrem.
Ben teşekkür ederim.
Buradan öğretmenlerine, ebeveynlerine ne söylemek istersin ve YKS'ye hazırlanan öğrenciler demeyeyim sadece, ilkokuldan itibaren öğrencilere ve anne babalarına kısaca önerilerini bir toparlarsan ne söylemek istersin?
Ya öncelikle aileme çok fazla yani teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü aile başarıda çok önemli bir etken. Hani çocuğun rahat bir şekilde çalışması aileye bağlı bir şey açıkçası. Evde eğer çocuk rahat bir şekilde çalışabiliyorsa, istediği gibi istediği hedefleri alabiliyorsa kendine, o çocuk zaten bir yerde başarılı olabiliyor.
Onun dışında öğretmenlerim, özellikle okulumdaki öğretmenler çok destek oldular. Sınava hazırlanma sürecinde 9'dan 12'ye kadar desteklerini her zaman hissettim. O yüzden Yusuf Kalkavan'ın öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde kurs öğretmenlerim de çok iyiydiler. Onlara da teşekkür edeyim. YKS'ye çalışan arkadaşlara da şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu biraz düzen gerektiren bir süreç. Düzenin bozulmaması gerekiyor. Hedeflerin hep göz önünde olup onun için çalıştıklarının farkında olmaları gerekiyor. Çünkü 9, 10, 11'de hep bir sonraki sınıf için çalışıyorsunuz. Ama 12'ye geldiğinizde artık üniversite için, bir mesleğe başlamak için çalışıyorsunuz. O yüzden özellikle 12'deki arkadaşların hedeflerinin hep göz önünde olması gerekiyor. Bıkmadan, tükenmeden çalışmaları gerekiyor açıkçası. Aileler de bu konuda çocukları desteklemeliler. Çünkü ailenin desteği gerçekten çok önemli. Ben mesela ailemde o desteği, o rahatlığı hissetmiştim. Hani hiçbir zaman ben annemden babamdan artık ders çalış dediğini duymadım. Bu benle de alakalı bir şey. Ben de çalışıyordum derslerime günü gününe. Ama onlar da çalışmadığım zaman hadi İrem ders çalış demiyorlardı. O rahatlığı hissetmiştim ben ailemden. O yüzden ailenin de etkisi çok büyük. Çocuklara her zaman destek olmaları gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim sevgili İrem.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili gençler, sevgili anne babalar, sevgili arkadaşlar, İrem'in önerilerini, deneyimlerini dinlediniz. Bize gösterdiği bu yoldan, bu ışıktan, bu deneyimden dolayı çok teşekkür ederiz İrem'e. İyi kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.